Mersin'in Taşucu Limanı'nda bakım onarım çalışmaları devam eden ABDÜLHAMİD Han, kırmızı beyaza boyanıp üzerine Türk bayrağı işlenirken geminin adı ise önümüzdeki günlerde yazılacak. Ayın dünyaya en yakın konumda olduğu, normalden daha parlak ve büyük gözlemlendiği süper ay tüm dünyada fotoğrafçılar tarafından farklı mekanlarda görüntülenirken, Mersin'in Silifke ilçesinde bakıma alınan ABDÜLHAMİD Han sondaj gemisinin Süper Ay'la görüntüsü hayranlık uyandırdı. Fotoğraf sanatçısı Nadir Köksoy yaptığı açıklamada, Silifke'nin bu güzel görüntülerden mahrum kalmasını istemediği için 4. sondaj gemisinin kendisine modellik yaptığını söyledi. 7. nesil olmasının yanı sıra 238 metre uzunluğu, 42 metre genişliği ve çift güvenlik sistemiyle öne çıkan sondaj gemisi ABDÜLHAMİD Han, filosunun teknik açıdan hem en donanımlısı hem de en uzunu olarak Mavi Vatan'daki hidrokarbon arama çalışmalarına güç katacak. Çift kuleyle aktif konumlandırma sistemine sahip 200 mürettebat kapasiteli gemi, 12.200 metreye kadar sondaj yapabilme yeteneğiyle mavi sularda etkin araştırma yürütülmesinde önemli rol oynayacak.